Karşında çatıda.
Karşında çatıda.
Bayağı bir yedi benden. Baygın baygın baygın.
Tek gel.
Geldi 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 abi önümüze.
Enemies ahead!
Yeğenim be. Tüh seni de aldı.
Ben ne almadı yeğenim, ben geç kaldım.
Yürü bir patlat çocuktan AVM. Karşında çatıda.
Abi ben de bayıldım.
Arabayla gel.
Ben ne dedim? Şimdi bir tane yiyeceğiniz dedim kafaya. Harbiden de dediğim gibi oldu.
Benim alanın dışında kalacak o adam kesin.
Aynen. Araba var orada yeğenim.
Kendini yazık edecek.
Bak şeyden, baktan görünüyor araba. Öldü.
Bak ne dedim size?
Demiş ben hastayım dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi?
Adam kendini size yar etmem dedi kendini. <laughs>